Sayın Semin, özellikle İsrail teknolojinin ne kadar büyük bir güç olduğunu biz biliyoruz. Ama kontrolsüz kullanıldığında da nasıl büyük bir tehlikeye dönüştüğünü dün şahit olduk. Haliyle değerlendirdiğiniz zaman ne dersiniz? Birincisi İsrail bir süredir sakin giden bir hava vardı. Özellikle Amerika'yla İran arasında biz büyük bir çatışma ya da İsrail ile İran arasında büyük bir mücadele beklerken sakinlik biraz daha hakim oldu gibi. Ama şimdi baktığımız zaman İsrail tekrar saldırgan tavrına devam etti ve böyle bir şey yaptı. Neden yaptı? Zamanlamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve teknolojik olarak ne demek istedi dünyaya? Nasıl bir mesaj verdi?
Evet Oya Hanım, aslında şunun altını bir kere çizmek gerekiyor. Bugüne kadar özellikle 7 Ekim'den bu yana İsrail ile Hizbullah arasındaki gerilimler ve saldırıları hepsini bir tarafa bırakıp dünkü saldırı üzerinden çok yeni bir boyuta taşıdı bu gerilimi, bu çatışmayı. Yani artık Hizbullah'la İsrail arasındaki ilişkilere baktığımızda, gerilimlere baktığımızda burada bir siber saldırının da olması bence çok önemli bir mesajdı. Çünkü size bir örnekle bunu açıklayayım. Daha önce biliyorsunuz Hizbullah lideri Hasan Nasrallah bir basın toplantısı yapmıştı. Orada İsrail'i şöyle bir tehditte bulunmuştu. Elimizde yeni teknoloji silahlar var. Çok önemli teknolojilerimiz var. Artık istediğimiz zaman İsrail'i saldırıp yok edebiliriz. O kadar güçlü ki bunu hatta güvenlik uzmanları olarak geçen isimler de söylediler. Ellerinde çok büyük şeyler var ama İsrail dünkü saldırıyla şunu gösterdi. Sizin elinizde ne var ne yok önemli değil. Biz sizin zaten en güvendiğiniz cihazlar içerisinden vurduk. Yani bu Hizbullah için bence dönüm noktası bir saldırı. Sıradan bir saldırı asla değil. Ben biraz benzerlik yapmak istemiyorum ama dünkü saldırı bence 11 Eylül saldırısından daha önemlidir. Örgüt açısından söylüyorum, Hizbullah için. Onun için bu sürece baktığımızda bu saldırıları hepsini bir tarafa bırakıp Hizbullah'ın bu yaptığı, bu yıllardır güvendiği cihazlar, yani en çok güvendiği cihazlar bunlar. Gökhan Bey daha iyi biliyor. Bu konunun uzmanı olduğu için ben sadece okumalarımla ve dünden beri özellikle Hizbullah'a çok büyük eleştiriler de var Lübnan basında, Arap basında. İşte bu güvenlik zafiyeti mi değil mi? Aslında bence bu güvenlik zafiyeti değil. Çünkü Hizbullah açısından baktığımızda değil söylüyorum bunu. Çünkü yıllardır kullandığı bir cihaz. Ve bu cihaz
Yani bir de böyle bir saldırı sanırım Sayın Say daha iyi bilir ama milat yani ilk kez dünya sanırım dijital dünyada ilk kez böyle bir saldırıya şahit oluyor diyebiliyorum.
Evet ama şunu söyleyeyim. Ben de dün Gökhan Bey'in verdiği örnek çok önemli. Zaten İsrail siber saldırı konusunda İran'ın işte biliyorsunuz aniden santrallarının nükleer faaliyet gösterdiği santrallarda yangın çıktığını görüyoruz. Bunu son zamanlara kadar da gördük. Ve Netanyahu'nun bir önceki başbakanlık döneminde şu açıklamayı yapmıştı. Biz İran'ın içerisine sızdık ve istediğimiz zaman İran'ın hatta şunu söylüyor, 2500'den fazla biz nükleer çalışmalarıyla ilgili belgeler elde ettik. Yani bunu bu çalışmalar, bu tür siber saldırılar veya siber güvenlik alanında çok ciddi anlamda aslında girişimler söz konusuydu.
Hı
Ancak dünkü saldırıyla beraber Hizbullah'ın az önce onu söylemek istedim. Evet, işte güvenlik zafiyetinden bahsediyor ama güvendiği bir şeydi bu. Ve çok ilginçtir bu.
hı.
Daha önceki cihazlarda böyle bir şey.
Yani şöyle diyebilir miyiz o zaman Sayın Semin, İsrail aslında şu mesajı mı verdi? En güvendiğiniz noktada bile artık ne kadar güvende olmadığınızı anlayabilirsiniz ya da görebilirsiniz.
Evet.
Yani ben bırakın tankı, topu, tüfeği, uçağı, savaşı tek tuşla oturduğum yerden bile bir örgütü yok edebilirim.
Evet, Oya Hanım önemli. Evet, doğru. Bunu da söyledi ama size bir örnek daha vereyim. 7 Ekim aslında biz bunu Gazze-İsrail saldırısı olarak gördük. Ve İsrail'in aslında güvenlik doktrinini de değiştirmiş olduğunu gösterdi dünkü saldırı. Güvenlik doktrininin değiştirmesi neydi?
Hı hı.
Daha önce bombayla, işte dronlarla, Amerika Birleşik Devletleri'nden aldığınız uçaklarla ya da silahlarla saldırıyordunuz. Ama artık İsrail 7 Ekim'den sonra ve bu 7 Ekim'den bu yana biliyorsunuz sürekli şu mesajlar veriliyor. Bu savaş bölgeye yayılacak. Bu savaş bölgesel bir değişime yol açacak şeklinde. Aslında bana göre değişim dediğimiz artık bölgede böyle askerler üzerinden, düzenli ordular üzerinden değil, siber savaşı da getirdiğini gösteriyoruz. Asıl değişim bana göre burada başlıyor.
Hı hı.
Ve bu siber savaşın biz dün Hizbullah'a yapılan bir saldırı olarak görüyoruz. Ama bu aynı zamanda bugüne kadar İsrail'e karşı tehdit oluşturan bütün milis güçleri için geçerli. İran dahil buna, İran için de geçerli. Ve İsrail bu bölgede artık siber güvenlik, siber saldırı üzerindeki kapasitesini göstermiş oldu. Ancak şunu da altını çizmek gerekiyor. O da şu. Biliyorsunuz bu cihazlar aslında Tayvanlı bir firmaya, Tayvan Üretimidir ama Avrupa'da bir taşeron firma tarafından iddialara göre üretilmiştir ve 5000 adet, 5 ay önce Hizbullah 5000 adet bu cihazdan almış ve İsrail bu 5000 adedin içerisine 5000 adedin 3000'inin içerisinde böyle patlayıcılar yerleştirilmiş.
Hı hı. Hı hı.
20 ile 60 gram arasında ifade ediliyor iddialara göre. Gökhan Bey belki daha çok bilgi verir bu konuda ama şu ifade ediliyor yani. Şimdi Hizbullah'ın önünde iki seçenek var. Artık eski cihazların içerisinde böyle bir tahakküm olmadığı için bunu onları kullanacaklar. Yeni cihazlar büyük tehdit oluşturduğunu ve bundan sonraki iletişim ağı için kullanmak istedikleri yeni model cihazları almayacak anlamına geliyor.
Hı hı. Peki.
Yani bu çok ciddi. Bu sadece Hizbullah için değil.
Hı hı.
Devletler için de geçerli. Aldığınız uçaklar içerisinde de böyle bir şey olabilir.
Hı hı.
Aldığınız arabalar içerisinde, biliyorsunuz son zamanlarda elektrikli, bataryalı arabalar söz konusu, hibrit dediğimiz. Bunlar için de geçerli. Yani bu saldırı, İsrail'in bu saldırısı aslında teknoloji firmalarını da çok büyük zor durumda bıraktı. Çünkü yıllardır elimizdeki telefonlar dahi çok güvenlidir.
Hı hı. Hı hı.
Kullanırsanız kimse erişemez. Öyle bir şeyin olmadığını, hadi böyle bir cihaz üretseniz bile demek ki istihbarat ağları istedikleri zaman sizin firmanızın içerisine sızıp bu işi çözebiliyorlar.
Hı hı.
Bir kere bunu buradan açıklamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki Sayın
Size katkı olsun diye söylüyorum. Şimdi bu cihazda Hizbullah 5000 adet aldığı iddia ediliyor ve bu 5000 adedi muhtemelen aynı günde herkese dağıtılmamış. Şimdi şöyle, belki part böyle 100, 200, 300 olduğu için biraz bu 5 ay beklemenin arkasında tamamı dağıtılsın ki daha büyük bir saldırı. Mesela bu 100 kişinin 100 kişiye yönelik bir saldırı olsaydı kullanıcı olarak belki bu kadar yankı vermeyebilirdi. O nedenle bana göre ki bu saldırı istihbarat birimlerinde de bu var. Genellikle yavaş yürütmek ve kapsayıcı bir, kapsamlı bir sonuca varmak için aslında sabırlı davranmak gerekiyor. Onun için bana göre bu 5 ay beklemenin arkasında işte 2000 olduğu zaman, 5000'e çıktığı zaman zaten ellerindeki muhtemelen bütün cihazları paylaşmamışlar. Ya da 3000'in içerisinde olduğu için o 3000'i adet olarak bu cihazların içerisindeki kaç adedi içerisinde bulunan patlayıcı maddelerin bulunan adedinin tamamının dağıtılmasını beklemiş de olabilirler diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bilmiyorum, belki yanılıyorum.
Bunun için önlemleri almak zorunda olduğumuzu aslında anlıyoruz. Şimdi şunu sormak isterim. Bu yerli ve Milli olarak baktığımızda milli güvenlik sorunu mudur özellikle onu sormak isterim. Onun sonrasında bir sorum daha olacak size ama öncesinde bu ne dersiniz? Bu milli güvenlik sorunu mu? Ve Türkiye ne yapması gerekiyor?
Evet, şimdi çok önemli bir soru bu. Aslında bu tür teknolojilerin artması bir güvenlik sorunudur elbette ki. Evet, mesela teknolojinin artmasıyla belki devletlerin özellikle güvenlik birimlerinin işleri kolaylaştı ama sonuç olarak kolaylaştığı kadar bize şunu gösteriyor, güvenlik birimleri içinde başka bir güvenlik sorununu da beraberinde getiriyor.
Hı hı.
Onun için Türkiye bu konuda gerek Milli İstihbarat Teşkilatı olsun, gerek siber güvenlik anlamında devlet olarak olsun, bence çok güçlü bir aşamada olduğuna inanıyorum ben, açık söyleyeyim, bunun altını çizeyim. Daha dikkatli tabii ki olunması gerekiyor. Bundan sonraki süreçler çok önemli. Bir de şunu da söyleyeyim, zaman zaman bu tür bataryaları biliyorsunuz, siz de belki ekranınıza getirmişsiniz haberlerde. İşte mesela şarj aletini takıyorsunuz, gece uyuyorsunuz, bir bakıyorsunuz bataryası patlıyor. Bu çok şeyler var yani bu tür yani illaki siber saldırı değil, kendi cihazın verdiği bazı zararlar da söz konusu. Ama Gökhan Bey'in de dediği gibi yani artık akıllı telefonlar varken gidip eski Nokia telefonlarını kullanmak biraz zor gibi gözüküyor. Artık biraz da bu konuda önlem alınması gerekiyor. Belki bunun altını şu şekilde çizebiliriz. Şimdi bu tür eylemlerin siber saldırı daha çok devletler arasında olan bir saldırı ama aynı zamanda bunu eğer siviller üzerinde de bu şekilde devletlere karşı bir siber saldırı uygulamasına geçerse o zaman dünyadaki bütün sistemi değiştirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Yani bugün mesela sıradan bir insanın peşine kimse düşmez değil mi? Yani herhangi bir konumu yok, herhangi bir işi şeyi yok.
Hı hı.
Devlette çok önemli bir yerde değilse sıradan bir vatandaşla yetkililer arasında ya da devlet kademesindekiler arasında çok fark var bilindiği üzere. Ama şunu da söyleyeyim, buna tabii ki Türkiye'nin dikkat etmesi gerekiyor. Sonuçta az önce de belirttiğim gibi.
Sayın Semin, şöyle bir durum da söz konusu. Bu arada bilmiyoruz tabii ki ama şimdi 2800 kişi yaralı dedik ya, bunlardan 200'ü ağır, 11, 12 kişi hayatını kaybetti, ikisi çocuk.
Evet.
Yani bunların hepsinin biz Hizbullah üyesi olduğunu bilmiyoruz bu arada. Sivil halk da olabilir bunların içerisinde.
Tabii.
Yani baktığımız zaman aslında bir örgütü yok etmek uğruna sivil vatandaşların da zarar görüp görmediğini bilmiyoruz biz burada. Yani bu da siviller için de ayrı bir tehlike alanı oluşturmuyor mu?
Muhakkak. Şunu da söyleyeyim. Dün biliyorsunuz Lübnan Sağlık Bakanı açıklama yaptı Firas El-Abyad. Ben o açıklamayı canlı yayında izledim. Orada 2800 diyor yaralı ama Lübnan'daki diğer daha sonraki yazılan çizimlere baktığımızda şu ana kadar sayı net değil.
Hı.
Ve şu ana kadar mesela Filistin başta olmak üzere Irak, Mısır, Ürdün yardım etmek için Lübnan'a ciddi anlamda çağrıda bulundular. Yardıma gerek varsa yardım edilmesi için.
Hı hı.
Ama sonuç olarak dediğim gibi henüz tam netleşmedi. Bunu Hizbullah diye şey yapıyoruz ama sivillerin de olduğunu görüyoruz. Mesela o az önce siz getirdiniz ekrana, o bildiğiniz bir pazar yeri.
Ha, şu alan mesela baktığımız zaman alışveriş yapan, hatta küçük çocuğu da görüyorum orada şu anda.
Bu görüntü. Evet, yani ama şu var. Tabii.
Evet, uzun saçlı bir kız çocuğu kaçıyor hemen.
Ama şunu da unutmayalım. Yani burada şimdi pazarda biliyorsunuz güvenliği sağlamak için şey var.
Hı hı.
Sivil polisler var, sivil işte istihbarat var, olabilir. Yani bunlar oradan geçerken onların içindeyken ya da pazarda böyle bir müşteri gibi de davranmış olabilir sivil polis olduğu için.
Hı hı.
Bu orada patlamış olabilir. Normalde şunu söyleyeyim, bu tür cihazları sadece Hizbullah'ın kullanıldığı yönünde bir iddia söz konusu. Sadece onlar kullanıyor zaten. Hizbullah mensupları kullanıyor. Normal sıradan vatandaş niye onu kullansın? Mesela düşünün, hiçbir herhangi bir korkusu olmayan, güvenlik sorununu yaşamayan.
Ama şimdi şu anlamda söylüyorum ben. Şimdi Hizbullah üyesi bunu kullanıyor olabilir. Ama o Hizbullah üyesinin yanında 2-3 kişi daha normal bir vatandaş olabilir. Az önceki manavda gördüğümüz ya da yolda giderken ya da bir otobüsü düşünün özellikle. Otobüste herkes iç içe. Yani böyle bir durumda haliyle yanınızdakilerin de zarar görme ihtimali çok yüksek değil mi? Çünkü bombanın etkisi büyük.
Evet, o zaten. Evet, ondan dolayı olabilir dedim ben zaten. Yani siviller, eğer ki siviller ki az önce iki çocuğun hayatını kaybettiğini söylediniz haberde.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bunu demek ki yanından geçenlere de etki etmiştir. Ben dünden beri birçok görüntü de geldi bana ve sosyal medyada da birçok görüntü yayınlandı.
Var.
Bazıları korkunç, bakamıyorsunuz yani yüzü değişmiş insanın. Yani burada dediğim gibi o patlamayı az önce pazar içerisinde işte gizli polis olabilir, işte sivil polis olabilir, farklı bir şey olabilir.
Hı hı.
Orada normal bir vatandaş gibi gezebilir ama sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Bu tür cihazları özellikle Hizbullah mensupları kullanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu vatandaş kullanmaz. Akıllı telefon varken neden gitsin hiçbir güvenlik sorununu düşünmeyen bir vatandaş bunu kullanmaz.
Hı hı. Peki.
Çünkü çağrı geliyor, siz konuşamıyorsunuz. Mesajla bir mesaj şey yapabiliyorsunuz. Yani evet, evet.
Sadece mesaj alabiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Mesaj da gönderemiyorsunuz aynı zamanda.
Yani onun için yani bunun bir vatandaşın kullanması mümkün değil.
Hı hı.